Bravo! Gel şimdi.
Teşekkür ederim.
Gel şimdi. Ben koyardım ya, ne zahmet etti.
Nereye? Sen zahmet etme. Çok verirsin.
Gel şimdi. Gel şimdi. Gel şimdi.
Ne güzel söylüyorsun.
Evet, çok şahaneymiş gerçekten. Yabancı müzik mi dinliyorsun, sen Türkçe müzik mi dinliyorsun?
İkisini de dinliyorum ama albüm yapmaya karar verdikten sonra daha çok Türkçe parça dinlemeye başladım.
İkisini de dinliyorsun.
Çünkü doğru düzgün bir Türkçe rap yok.
Bakalım el alem ne yapıyor? Şöyle bir haberimiz olsun hesabı.
<laughs>
Hiç söz, müzik, beste falan filan öyle bir şeyin girişimin olmuyor.
Ya benim çalışmalarım var.
Çünkü gitar çalıyorsun bildiğimiz kadarıyla.
Ay yok, hayır çalmıyorum.
Öyle mi?
Hayır çalmıyorum. Bir enstrüman.
Niye basın bülteninde gitar çaldığın yazıyor? Kandırdılar bizi.
<laughs> Yanlışlık olmuş, çalmıyorum.
<laughs> Bir defa bir kandırılmanın verdiği garipliği yaşayabilir miyim?
Hadi sen gene bir bozulsana.
Ha? Yok, kandırılmanın verdiği boşluğu yaşamak istiyorum.
<laughs>
Bir saniye. Ah, nasıl bana? Bitti. Buyurunuz. <laughs> Hiç beste, söz, müzik girişimi oldu mu?
Sözlerim var kendime ait ama daha böyle felsefik yazılar. Onları şarkı sözü yapmak için bayağı bir üstüne çalışmak lazım. Ve çok kendime ait şeyler.
Yapma zaten, kimse öyle şeyler dinlemiyor bu memlekette. Ay işte gel şimdi git şimdi falan gibi şeyler. İşte çok özledim, çok sevdim gibi şeyler.
Evet, haklısın.
Bunlar daha çok dinleniyor. Maalesef birazcık felsefik konulara girdiğin zaman <laughs> biraz ağır kaçıyor, öyle değil mi?
Ben yine de bizim de günümüzün geleceğini düşünüyorum. Yani hemen öyle pes etmeyeceğim. Bir deneyeceğim bakayım ne olacak.
Bir deneyim diyorsun. Yani inançlısın bu konuda.
Evet.
Bir sonraki albüme deneyim diyorsun söz yazmayı.
<laughs> Deneyeceğim. <laughs>
Peki melodiyle işin yok, sözünü yazarım diyorsun.
Ay yo, var küçük melodilerim ama yani bir enstrüman çalmadığım için onları beste haline getirmek biraz zor.
Hı hı.
Ben sadece evdeki teybime falan kaydediyorum küçük böyle melodiler falan.
Hı.
Üstüne çalışılması lazım.
O da yeter. Evet, o böyle çok besteci dediğimiz, söz yazarı dediğimiz kişiler normalde küçük bir teybe şeklinde söyleyip o şekilde aranjörlere getiriyorlar.
<laughs>
O şarkıların içinden aranjörler <laughs> o şarkıyı çıkartabiliyorlar.
Yapıyorlar.
Evet, yani arkadaşlar çok üzgünüm. Bugün faksın. Aslında üzgün değilim çünkü hayır yok.
Doğru cevabı alamadık ya. Ona üzülüyorum ben.
Yok, hala düşündüğümüz zaman iyilik yaparız. Yok efendim, iyilik yaptığımız zaman iyilik yaparız. Efendim hayatın gerçek iyiliği kafada biter. Düşündüğün zaman olmaz falan filan. Cevap gelmedi. Ben ne oldum? Sevindim. Sevinebilir miyim biraz? <laughs> İşte şimdi sevindim. Bu da bitti. <laughs> Çünkü yarına soru bulmayacağım. Bu konuyu hakikaten biraz daha irdeleyebiliriz. Aslında ben dün cevabı bulunan sorumuz hakkında da birazcık konuşmak istiyordum ama maalesef yine vaktimiz yetmiyor. Ve programı toparlamam için stüdyo şefim orada debelenip duruyor. <laughs> Anlamadığımı zannedip böyle böyle şeyler yapıyor. Oysa ki ben çoktan anladım. Teşekkür ettik sana programımıza geldiğin için.
Ben de teşekkür ederim.
Gerek etnik sentetik tarafı albümün, gerek popidik tarafı, ikisini de çok beğendik. Ne yaptık? Beğendik. Evet, bu albüm için. Bize kazandırdığı için bu albümü çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, yarın ne yapıyoruz bilin. Yarın gene görüşürüz.
Görüşüyoruz 13.45'te hep bir aradayız. Artık ne olur ben bilemem. Benden söylemesi. Güle güle. Dünden bugüne, senden geriye ne kaldı? Susmak bilmeyen o son hece, içimde bir yerde. Günden geceye, benden öteye ne vardı söyle. O ruhlu birkaç kadın, o da sözde, sözde senle, sensiz. Ve olamadı aşk, ölümüne aşk, deli gibi aşk. Olamadı senle, sensiz, olamadı aşk, deli gibi aşk, ölümüne aşk. Olamadı senle, sensiz, olamadı aşk. Dünden bugüne, senden geriye ne kaldı? Susmak bilmeyen o son hece.